Güzel bir gününüz olsun, sevgiyle olsun. Bugün sizi aslında kendinizle bir sohbete davet etmek istiyorum. Kendinizle olan bu sohbetinizin e, önceliklerinizi belirlemeniz açısından önemli olacağını düşünüyorum. Biz yaşamımızda zamanla ilgili birçok şeyi e, kaçırmamızın nedeni önceliklerimizi belirleyemememiz, yani zaman yönetimi yapamamamızdır. E, zaman yönetimi yapmak insanın yaşamın içerisinde günü daha bereketle kullanmaya sebebiyet verir. E, bugün kendi içinize döndüğünüzde öncelikleri sıralamanızı e, naçizane tavsiye ederim. E, çünkü insanın gün içerisinde yapmak istediği işler var, yapmak istemediği işler var. E, bilgisi eksik olduğu için e, zor gelen işler var. E, dolayısıyla bunların hepsi insanın içerisinde stres yaratan bir durum. E, işinize gittiğinizde veya evinizde ilk önce yapmanız gereken e, bugünü en güzel şekilde ve en faydalı şekilde geçireceğimi biliyorum ve sevgiyle işime başlıyorum diye bir niyetle başlamalısınız ve akabinde e, bugün yapacağınız işleri e, bir sıralamaya döküp e, ilk önce e, ilk önce kolay olanları yapmanızı ve daha sonra da daha zora doğru gitmeniz ve zor olanla ilgili olarak da bu konuyla ilgili olan işimi kolaylaştıracak olan tüm bilgiyi e, şu anki zamana davet ediyorum diye bir e, olumlama yapmanızı tavsiye ederim. Bilginin akarak e, o işin kolaylaştırdığını göreceksiniz. Çünkü her bir iş e, bir bilgi küpüyle hareket eder. E, biz o bilgi küpüne ulaşamazsak o bize zor gelir. E, bu illaki bir bilgi değil, kolaylaştırıcı bir kişi bile gelebilir önümüze. E, yaşamımızda buna dikkat edelim. Zaman yönetimi açısından gün içerisinde planladığınız bütün her şeyi e, yaparak hareket edin. E, önünüze ekstradan çıkacak olan şeylerde de şu soruyu sorun. E, bugün bunu yapmalı mıyım? Yoksa yarın erteleyebilir miyim? Bugün yapmanız gerekenleri listenize ilave edin. E, yapmamanız gerekenleri ise ertesi güne e, mutlaka dahil edin. Ve e, yaşamınızda eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, patronunuz, işvereniniz olabilir. Lütfen e, öncelikleri siz belirleyin. Öncelikleri bir başkasının belirlemesine izin vermeyin. Bir başkasının sorumluluğunu da olan bir işi e, sizin üzerinize gelmesinde orada dur demeyi bilin. Sınırlarınızı çizmeyi bilin. E, siz kendi sorumluluklarınızı yerine getirdiğiniz süre içerisinde işiniz çok veya yaşamınızda birçok şey daha bereketli olacaktır. Ama sorumluluğunu bilmeyip e, sizin sınırlarınızı ihlal ederek size yüklenen işler e, sizin e, zaman yönetiminizi bozacaktır e, ve yaşam içerisinde konforsuzluk yaratacaktır. E, lütfen böyle ilerlemenizi tavsiye ediyorum. E, şu anda böyle bakıldığında çok önemli bir şey gibi gözükmese de insanın gün içerisindeki stresinin e, minimuma inmesi için çok önemli bir şey. E, her gün şunu söyleyeyim, fayda olacak ve fayda olacağım işlerin içerisinde olmaya niyet ediyorum. E, fayda olduğumu geliştirebileceğim işler içerisinde olmayı seçiyorum. Yaşamımda e, zor gibi gözüken her şeyin kolay olmasını seçiyorum. Kolay olan her şeyin faydaya, fayda olan bütün her şeyin de insanlığa hizmete dönmesini seçiyorum şeklinde olumlamalar yaparak gününüze başlamanızı tavsiye ediyorum. E, sevgi ve saygılarımla.